Murat hoş geldin.
Hoş bulduk.
İstanbul'un neresinden geliyorsun?
İstanbul Pendik.
Pendik'ten geliyorsun.
Evet.
Nagehan için geldin.
Evet.
Hadi bakalım her şey güzel gitsin inşallah. Ben sözü Nagehan'a bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Tabii ki.
Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyiyim.
Kaç yaşındasınız?
20.
20 yaşındasınız. Ne işle uğraşıyorsunuz? Okuyor musunuz? Çalışıyor musunuz?
Rentekar Galeri. Evet, okuyorum.
Anlamadım.
Rentekar Galeri. Otomobil galerim var.
Çok güzel.
Var. Güzel. Burcunuz nedir?
Burcum Aslan.
Ailenizle konuşarak mı geldiniz?
Evet. Onların onaylarını alıp öyle geldim.
Çok güzel.
Anladım.
Dört kardeşmişsiniz.
Evet, dört kardeşiz.
Hırslı ve azimliymişsin. İstediğimi elde ederim demişsin.
Evet. Çok eminimdir yani.
Bu sadece iş hayatın için mi geçerli yoksa özel hayatında da?
Her şey için geçerli. Tabii ki.
O
Her konuda başarılımdır yani.
halde Nagehan'la ilgili de herhalde
Evet.
ben ikna ederim diye düşünüyorsun.
Tabii ki. Evet, inşallah.
İnşallah.
<laughs>
Güzel.
O kadar diyorsunuz yani.
Neden Nagehan? Sormuş muydun canım?
Hayır, son. Neden ben?
Neden?
Beğenip gördüm. Yani hoşlandım yani. Her konuda yani.
Hoşlandım. Ha.
Gerçi.
Ha. Güzel kız.
Tabii ki.
Sen beatbox yapıyormuşsun galiba.
Kesinlikle. Yani arada sırada yapıyorum. Tabii müzik de söylüyorum normalde.
Ya azıcık biz severiz çünkü. Yapsana bize beatbox. Orkestra da eşlik etse böyle.
Şu an pek.
Hadi hadi nazlanma. Mikrofon getirsene Ercan. Hah Muhammed sağ ol canım. Muhammed de artık geleceğim oraya da.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun Muhammed Bey.
Herhalde
Çoktan...
evlenecek gibi geliyor. Evet, evet. Hadi.
Tabii. Gerçi çoktandır yapmadığım için biraz unuttum tabii.
Olsun ya, hiç önemli değil. Boş ver.
Olduğu kadar diyelim.
Müzik yarışması değil burası. Boş ver.
Tabii ki sonuçta.
Biz bizeyiz.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Güzel tadımlık, süper.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki biraz da yorum alalım locadan. Angelina hoş geldin, geçmiş olsun. <laughs> Angelina mikrofonu açar mıyız? İyileştin mi? Çok geçmiş olsun tatlım.
İyileştim, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Peki yorum senden alalım ilk olarak.
Bence çok yakışan bir çift oldu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bence çift tanış çok yakışıyorsunuz.
Naz?
Merhaba. Naz'ın da açın mikrofonunu.
Bence kesinlikle Nagehan dinliyor musun beni?
Dinliyorum.
<laughs> Bence kesinlikle çaya çık bir tanı derim.
O derece.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hanife abi.
Ben kardeşimle içeride de öyle bir merhabalaştık. Efendi gayet düzgün. Nagehan bir çaya çıkarsın, bir dinlersin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun abicim.
Güzel güzel bir şans vermeni isterim.
Ben Emel'den de istiyorum Zuhal abla. Evet.
Emel'den, tamam. Önce İbrahim yapıyor. İbrahim de Ankara'da aile ziyareti yaptı, geldi.
Aynen abla.
Nasıllar, iyiler mi? İyi görünüyordunuz, gördüm.
Aynen abla, çok güzeldi. Bir de annem sizi rüyasında görmüş.
Ne güzel. Hayırdır?
Ben de dedim hayır olsun dedim.
Hayır olsun. Nasıl görmüş?
Vallahi abla işte size ulaşmak için sizin eve mi ne gelmiş herhalde. Ev kalabalıkmış böyle.
Evet.
Sadece fotoğraf çekinmeye gelmiş.
Evet.
İçeriye girmiş. Sonra bir kargaşalığa falan gelmiş ondan sonra. İçeride bir şeyler olmuş.
Kargalar mı gelmiş?
Kargaşalığa. İçeri kalabalık ya.
Ha, kargaşa olmuş.
Evet. Ondan sonra...
Çektirememiş miyiz resim?
Yok abla. Ondan sonra annem dedi ki hani sizin kızınız cuma günü gelmişti ya.
O kadar yol gelmiş. He.
Ondan sonra siz onu kucağınıza falan almışsınız. Ondan sonra annem diyor ki böyle diyor yatıyordu diyor. Üstü kapalıydı ama sadece diyor ayakları dışarıdaydı diyor. Çok karışık bir rüya da.
Ben ayağımı yorganıma göre uzatacağım. Ben böyle bir şey anladım. Hayırdır, hayır olsun.
Adresi nereden bulmuş İbrahim?
Çok sevgiler, hürmetler ailene.
Ondan sonra
Çok tatlı bir ailen var.
aynen abla oraya gidin.
Şanslısın valla.
Aynen. Ondan sonra fotoğraf çekinememiş.
Adresi nereden bulmuş anne?
Ben de dedim yapacak bir şey yok.
Rüyaya bak, çok tuttu, devamı gelmiş rüyanın. İkincisini de şey yapmış, görmüş rüyanı. Hadi hayır olsun.
Ben buradayım ya.
Zuhal abla ben yorumlayayım mı onun
Yayındayım ya o yüzden.
Evin adresini nasıl bulmuş?
rüyasını?
Sen rüya tabir...
Ya birazcık biliyorum yani. Eskiden birazcık biliyorum. Şimdi böyle kalabalık falan diyor ya. Bir de çocuk almışsınız ya kucağınıza. İşte bir çocuğunuz olacak, eviniz kalabalık olacak demek.
Ha!
Yani onun gibi bir şey.
Bu rüyanın tabirini öğrenmek için annem yayına bağlansın, kendisi söylesin.
Hayırlısı. Allah olmayanlara da nasip etsin inşallah.
Locamızın
Amin amin.
Kızımıza, çocuklarımıza ömür versin.
rüya tabiri yorumcusu, locamızın rüya tabiri yorumcusu Naz artık.
Abla şimdi yorum yapacağım. Nagehan bir çay içmeni isterim. Tanı kardeşim, olumlu düşünüyorum. Bir de siz biraz önce beatbox yapmıştınız ya.
Evet.
Eğer isterseniz beraber ben rap söyleyeyim, siz de beatbox yapın.
Aa. Vallahi mı?
Düet yapalım abla, ne yapalım?
Peki paravanı açalım yapalım o zaman. Tamam mısın? Sen de okey misin Murat?
Evet tamam.
Peki açılsın paravan, beatbox yapacaklar.
Evet tabii ki.
Şu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye, sevilmeye muhtaç. Herkese dost ol, herkese arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Onda bunda Şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Kararımı açıkladıktan sonra mı yapsınlar?
Bence açıklamadan.
Bence de.
Açıklamadan. İbrahim gel. Geç Murat. İbrahim rap yapacak. Murat da beatbox yapacak. Bakalım ortaya neler çıkacak.
Merhaba İbrahim abi.
Heh. İyi. Hadi bakalım.
Başlayın isterseniz siz. Tabii nasıl?
Ver şeyi, müziği ben gireyim abi.
Tabii.
Ver şeyi diyor, müziği ver ya.
Takla takla bir de şey olur.
Bence siz düet yapmalısınız piyasaya bir single. Bu Latinceydi değil mi? Ben hiç Latince rap dinlememiş. Değişik oldu. Harika oldu. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Peki İbrahim yerine geçiyor.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Şimdi de karar zamanı. Buraya kadar her şey çok keyifliydi. İnşallah devam da öyle olur.
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Ama kararım olumsuz.
Rica ederim. Tabii nasıl isterseniz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki Murat devam edecek mi?
Evet.
Peki aramıza hoş geldin. Birazdan alacağım seni. Şimdilik böyle alıyorum.
Tabii ki.
Alkışlarla uğurlayalım.
Mikrofonu tabii ki.
Götürebilirsin öyle, sağ ol.